Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkan Yardımcısı, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Amerika Birleşik Devletleri Başkan Yardımcısı Joe Biden'ı bu yıl ikinci kez Türkiye'de ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Tabii çok farklı bir zeminde, farklı bir zamanda bu ağırlamayı yapmış olmaktan dolayı duyduğum üzüntüyü de tabii ifade etmek istiyorum. Çok daha farklı normal şartlarda keşke bu görüşmeyi yapabilseydik. Kendisine bir kez daha ülkeme, başkentimize hoş geldiniz diyorum. Özellikle on beş Temmuz akşamı girişilen bu darbe girişimi sebebiyle askeri üniformaları giymiş Fethullahçı terör örgütü mensuplarının gerçekleştirme gayreti içerisinde olduğu ama başaramadıkları bu darbe olayını milletimiz gerçekten çok çok farklı bir girişimle, farklı bir direnişle püskürtmüştür. Ve ben milletimle iftihar ediyorum. Milletimle gurur duyuyorum. Fethullahçı terör örgütünün elinde F on altılar vardı. Helikopterler vardı. Tanklar vardı, toplar vardı. Fakat benim milletimin elinde, benim vatandaşımın elinde sadece bayrağı vardı. Ve o bayrağıyla beraber tankların üzerine yürüyor ve yüreğini inancıyla bütünleştirmek suretiyle de on iki saat gibi kısa bir zaman içerisinde bu darbe girişimini püskürtüyordu. Onun için öncelikle milletime tekrar şükranlarımı ifade ediyorum. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Gazilerimize, ki bugün şehitlerimizin sayısı iki yüz kırk bir oldu. Gazilerimizin sayısı iki bin yüz doksan dört oldu. Onlara da şifalar diliyorum. Gerçekten on beş yaşındaki gencinden tutun yetmiş yetmiş beş yaşındaki yaşlısına kadın erkek demeden onlar bu direnişi sergilediler. Bu bir farkın ifadesiydi. Bu bir ortaya konulan tavrın ifadesiydi. Bundan dolayı tabii milletimizle iftiharımız çok farklı. Çünkü demokrasi milletin bu şekilde sahiplenişiyle ayakta durabilirdi ve demokrasisine benim milletim sahip çıktı ve böylece de bu yoldaki yürüyüşümüz devam ediyor. Tabii Amerika Birleşik Devletleri ile uzun bir geçmişe dayanan stratejik ortaklığımız var. Bu Sayın Barack'la stratejik ortaklıktan model ortaklığa dönüştü. Ve model ortaklıkla çok daha farklı bir zemine ulaşmış oldu. Sayın Biden ülkemize gerçekleştirdiği bu ziyaretiyle darbe girişiminin vahim boyutlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de gezmek suretiyle bizzat yerinde görme fırsatını bulmuştur. Ben de kendilerine biraz sonra elimizdeki bazı belgeleri, bilgileri ayrıca vereceğim. Ve darbe girişimi müsebbibi FETÖ hakkında tüm milletimizin hissiyatını ilk elden müşahede etme fırsatını bulduğu için ben de doğrusu ayrıca memnunum. Değerli basın mensupları, on beş Temmuz gecesi cereyan eden bu olaydan sonra milletimizin direnişi çok farklı bir şekilde geliştiği gibi büyük bir kazanım elde ettik. O da tüm siyasi partiler ağırlıklı kesimiyle düşünce grupları birliği yakaladı, beraberliği yakaladı. Bu tabii ki bizler için önemli bir imkandı, önemli bir fırsattı. Sayın Biden'la görüşmemizde kendi milletine dahi saldırmaktan çekinmeyen bu eli kanlı terör örgütüyle mücadelemiz ve aldığımız tedbirler hakkında da bilgi verdi. Bizim için en büyük öncelik bu darbe teşebbüsünün ve FETÖ terör örgütü elebaşısının ülkemize en kısa zamanda özellikle iadesidir. Tabii burada mahkeme kararından bahsediyorlar. Bizler on beş Temmuz öncesi bu örgütün yaptıklarına dair bütün dosyaları seksen beş koli halinde gönderdik. Ayrıca şu anda da on beş Temmuz'dan sonrasına ait olan dosyaları yine hazırlıklar yapılıyor. Onlar da ayrıca kendilerine ulaştırılacak. Fakat Amerika Birleşik Devletleri ile Türkiye arasında suçluların iadesi ile ilgili anlaşma, sözleşmemiz gereği bu tür kişiler en azından gözaltına alınır, tutuklanır ve mahkeme boyunca da gözaltında bulunurlar. Şu anda bu zat bulunduğu yerden hala terör örgütünü idare etmeye devam ediyor. yüz yetmiş ülkede okulları, işyerleri, dernekleri vesaire birçok şeyleri var. Onları oradan yönetmeye devam ediyor. Birçok basın mensupları Pensilvanya'ya götürülmek suretiyle Pensilvanya'da onlarla söyleşiler yapıyorlar. Aynı şekilde Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yayın organlarıyla yazılı görsel, onlarla birçok orada aynı şekilde söyleşiler yapıyorlar ve bunlarla dünyadaki eylemini devam ettiriyor, yönlendiriyor, şekillendiriyor. Bu bakımdan bunun kontrol altında tutulması ancak gözaltına alınmasıyla, ki bu bizim sözleşmemizde zaten var, bunun göz ardı edilmemesi gerekir diye bunu özellikle hatırlatmak istiyorum. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konudaki haklı beklentilerimizi karşılayacak gerekli adımı atacağına da inanıyorum. Değerli basın mensupları, görüşmemizde DAEŞ dahil terörle mücadele bölgemizdeki biliyorsunuz en önemli konu durumundadır. Nitekim bugün Cerablus noktasında bir adım atılmıştır. Cerablus ülkemize, sınırımıza yirmi otuz kilometre mesafede olan bir il konumundadır. Dolayısıyla sürekli oradan bizim ilçemiz Karkamış'a yapılan havan topu atışları sebebiyle rahatsızlığımızı dile getirdik. Fakat bu anlatılamadı veya anlaşılamadı. Bugün ise koalisyon güçleriyle görüşmelerimizi yaptıktan sonra artık bizler nihai kararımızı verdik ve Cerablus'a Özgür Suriye ordusuyla birlikte onların özellikle kara harekatına destek vermek suretiyle koalisyon güçlerinin hava desteğiyle oraya giriş sağlandı ve şu an itibariyle Cerablus'u Özgür Suriye Ordusu mensupları ve Cerabluslu olanlar şu anda yeniden geri almış durumdalar ve oradaki hükümete ait veyahut da oradaki resmi konutları vesaire ele geçirmiş durumdalar. DAEŞ'te şu an itibariyle aldığımız haberlerle Cerablus'u terk etme durumunda kalmış vaziyettedir. Tabii ister DAEŞ olsun, ister P K K olsun, ister P Y D olsun, ister Y P G olsun, ister D H K P C olsun, bütün bunlar bize göre terör örgütüdür. Nusra olsun, Eşşebab olsun, hangisi olursa olsun terör örgütüdür. Terör örgütünün iyisi kötüsü diye bir ayrımı yapamayız. Hepsi teröristtir, hepsi kötüdür. Ve terörist teröristtir ve bizim anlayışımız bu noktada budur. Bir terör örgütünün bir başka terör örgütüne karşı mücadele etmesi onu aklamaz. Milli güvenliğimizin, birlik ve bütünlüğümüzün tehdit edilmesine asla müsaade edemeyiz. İşte ne yazık ki her gün her zaman Aylan Kürdilerin, Yeni Ümranların yüreğimizi kanatan fotoğraflarına şahit oluyoruz. Bunları çok da fazla görmek istemiyoruz. İnşallah bundan sonra Suriye halkının kendi seçeceği bir yöneticiyle yönetilmesi anlayışını yakalarız. Suriye halkının evet demediği bir kişiyle zorla idare edilmesine müsaade etmemeliyiz. Esed'in başında olduğu bir Suriye asla demokrasiye ulaşamayacaktır. Bunların geçmişini biliyoruz. altı yüz bine yakın insanı öldürmüş olan, devlet terörü estiren böyle bir insanın yanında yer almayı biz Türkiye olarak, Türk milleti olarak zül addediyoruz. Ve ben Amerika Birleşik Devletleri'nin de bu konuda çok daha hassas ve gerekli desteği vereceğine inanıyorum. Bütün bunların yanında zaten Sayın Başbakanımızla da etraflıca yaptıkları görüşmeler neticesinde gayet güzel, başarılı bir görüşme zinciri olduğuna inanıyorum. Tekrar kendilerine, ülkemize, başkentimize geldikleri için teşekkür ediyorum.
Thank you, Mister President.
Thank you.
Hope to see you soon.